Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Sesim değişti, fark ettiniz mi? Yavaş yavaş iyileşiyorum. Bir buçuk aylık hastalık sürecimin İstanbul'a gelince bitmesi bilmiyorum. Galiba İstanbul'a aşık olmaya devam. Neyse. Üç gündür boykot videosu çekmiyorum. Bakalım bu üç gün değerlendireceğim. Şimdi Cuma günü geldim. Zaten Cuma günü çok bir, şey, bir, yer, bir yere çıkmadım. Cumartesi günü de bir video eklemiştim diye hatırlıyorum. Peki cumartesi günü ne yaptım? Cuma günü ekledim. Pardon, cumartesi, pazar ve pazartesi bu üç günün değerlendirmesi bu video. Cumartesi günü arkadaşlarımla buluştum ama olabildiğince az harcamak dinamiğin, dinamiğinde buluştuk yani. Eskiden gittiğim bir kahvehane vardı. Bu kahvehanedeki arkadaşımın yeğeni bir çay ocağı açtı. E, oraya gittik. Yani bir kafede oturmaktansa bir çay ocağında oturup küçük esnafa destek olmuş olduk. Hem de daha az harcamış olduk arkadaşlar. Yani normalde bir kafeye gittiğimizde işte e, bir tost yiyip işte bir çay içip üzerine bir kahve içtiğimizde ödeyeceğimiz para iki kişi için belki sekiz yüz bin lira bandındaydı. Orada bir üç yüz elli lira gibi bir şey ödedik. Sonrasında ha bu arada size vermek istediğim bir bilgi var. Demirören A V M vardı ya. Artık yok. Artık İstiklal A V M olmuş. Demirören'i oradan sökmüşler. Hep bu şey diyorlar ya işte boykot işe yarıyor mu? Boykot işe yaramıyor. İstediğiniz kadar devam edin. İstiklal'de Demirören adını söktürdük. İstiklal'de Demirören adı söküldü. Bence bu boykotun işe yaradığını gösteren çok güzel bir örnek. Harika oldu. Böylece yavaş yavaş hayatımızdan çekilip gidecekler. Boykotu bu yüzden çok seviyorum. Neyse, bu haftaki genel boykot salı günü biliyorsunuz arkadaşlar. Aslında böyle güzel oldu günlerin değişmesi. Çünkü her bir günümüzün dinamiği farklı ve sürekli o günde program yaptığımız yerler etkilenmemiş olacak. Farklı farklı noktalar etkilenmiş olacak. Bu benim hoşuma gitti. Ama beyaz giyelim demişler. Ay arkadaşlar, peki ben İstanbul'a gelirken şu gömlek dışında beyaz bir şey getirdim mi? Getirmedim. Alışveriş yapmadan bir çaresini bulmaya çalışacağım. E, boykotun işe yaradığını görmek böyle yüzümde gülleri açtırıyor. Genel boykot için hala bu şeyleri işte ya biz kendi camiamıza da zarar veriyoruz, küçük esnafa eziyoruz şu bu. Arkadaşlar yıllardır beyaz yakalılar eziliyor. Kimin sesi çıktı? Esnaf ezilecekse biraz da esnaf ezilsin. Yani biz vergilerle veya ben sonra ayrı ya diyorum ya ben altı ayda altmış dokuz bin üç yüz kırk dört lira iki bin yirmi dört e, Ocak'tan Haziran'a vergi ödemişim. Gelir vergisi ödemişim. Beyaz yakalar ezilirken esnaf Bir hareket yapacağında ay biz beyaz yakalıyı düşünelim demiyordu. Yani bu daha ülke gündemini ilgilendiren bir şey ve esnaf eziliyor. Ezilecek arkadaş. Yıllardır ben eziliyorsam bugün de ezilme zamanı ona gelmiş ve bir amaç için eziliyor en azından. Birileri ya ben ezilirken bomboş eziliyordum yani. Hiç kimsenin de sesi çıkmıyordu. O yüzden hiç bunları şey yapmak istemiyorum. Konuşmak istemiyorum. Boykota son gaz devam. Yarın da bir arkadaşımla buluşacağım. Ama kahvemizi falan evden yapacağız. Bir şeyler hazırlayıp gideriz. Vallahi hiç de para harcamayı düşünmüyorum. Çok beklerler. İstanbul, ay İstanbul'da çok güzel ya. Ama İstanbul'da da para harcamadan takılabilmenin çok daha geniş imkanları var. Bunu tekrar tekrar görmüş oluyorum. Ya işte sahile git, parka git, yani e, sosyal tesislere git. Bir Ankara'dan bu anlamda çok çok farklı. Boykot günlükleri de böyle devam edecek. Boykotlar da böyle devam edecek. Yani bu boykotta çok şey değiştireceğiz arkadaşlar. Ya ilk defa hep beraber direniyoruz. Bu arada şey çok hoşuma gitti. Ya bu da boykota girdiği için, ya boykota değil ama direnmeye girdiği için şöyle anlatmak istiyorum. Dün bir arkadaşımda kaldım Bostancı'da. Böyle bir ses geliyor. Ya bu ses ne dedim. Dediler ki tencere tava sesi. Arkadaşlar cahil Ankaralı olarak benim oturduğum yerde hiç böyle şeyler yok. Özellikle benim oturduğum yerde. Ankara'nın belki başka kesimlerinde vardır ama. Ve hayranlıkla izledim. İnsanlar gerçekten yirmi dakika boyunca e, düdük çaldılar, tencereyle ses çıkardılar ve varlıklarını hissettirdiler. Çok iyi geldi bana da. Böyle çok organize bir şekilde devam ediyor olmak çok iyi hissettiriyor arkadaşlar. Devam. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.